Hoş geldin sevgilim.
Hoş bulduk canım. Ne bunlar?
Halam barışmamızın şerefine lokma döktü. Onları dağıtacağım.
İyi. Dağıt gel, sana bir şey söyleyeceğim.
Şimdi söyle.
Yok, önce dağıt, sonra söylerim.
Ay ben merak ettim. Söyle şimdi.
Tamam. Burcu'yla Can için bir ev tuttum yakında. Emlakçıyla kontrat imzaladım demin.
Hmm. İyi, yakın olması biraz iyi olmuş.
Onu özellikle istedim. Başka türlü olmaz zaten.
Tamam. Ben şunları bir dağıtayım geleyim. Sonra detaylı konuşuruz, olur mu?
Tamam canım.
Çim adam çok tatlı.
Evet. Senin kadar tatlı.
Baba. Baba bak. Odam çok güzel. Oyuncak köşem de var. Şurada resim yapacağım.
Can odasını düzenlemek istedi de.
Çok güzel olmuş.
Baba bak. Çim adam.
Hmm, çok güzel. Bunu sulayınca saçları çıkıyor değil mi?
Evet. Anne, kimin saçlarını keseceğiz?
Furkan, sen bana bir şey söylemek için mi gelmiştin?